Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün size aldığım ama çok kullanıma uygun olmayan bir ürünün tanıtımını yapacağım size. Ürün Spigen'in Selfie Stick'i S540W modeli. Bluetooth'lu bir model. Aslında hem selfie çubuğu hem de monopod, yani bir nevi tripod gibi kullanma imkanı var. Ben bunu tabii daha önce açtım. Şeyini yaptım. Şöyle göstereyim. Kutudan aynı bu şekilde çıkıyor. İçinde bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir adet üstündeki Bluetooth kumandasının şarj için şöyle micro USB bir tane kablo çıkıyor. Şimdi bunun güzel yanı ne? Gördüğünüz gibi şu avuç içi kadar bir şey hemen hemen. Hani bunu bir paltonuzun cebine atabilirsiniz, iç cebine veyahut da çantanıza atsanız hayatta yer kaplamayacak kadar küçük bir şey. Şurada bir ayar kilidi var. Bunu açtığınız zaman başlık oynuyor veyahut da bunu istediğiniz gibi sabitleyebiliyorsunuz zaten. Şurada gördüğünüz gibi Bluetooth kumandası var. Şu şekil çıkartabiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla 5-10 metreye kadar bu hani çubuğunuzu bir yere sabitlediniz. Uzaktan video başlatmanıza veyahut da fotoğraf çekmenizi sağlayan bir kumanda. Basılı tuttuğunuz zaman açılıyor. Eşleştirmesi gayet basit. Bluetooth'tan bağlanıyorsunuz. Tek tuştan basarak video çekebiliyorsunuz veyahut da fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu konuda gayet güzel. Ama şimdi şeyi de göstereyim. Şu gördüğünüz gibi şöyle gayet uzayabiliyor. Maksimum boyutu bu. Daha fazla uzamıyor. Ama bir selfie stick olarak kullanacaksanız gayet bu boy yeterli. Ama bunun asıl önemli cezbedici özelliğini göstereyim. Şunları bir şuradan kaldırayım şöyle. Bunun asıl cezbedici özelliği şu. Ayaklarını açıyorsunuz ve bir monopod olarak kullanabiliyorsunuz. Şekil bu. Bu ne için önemli? Mesela herhangi bir ürün incelemesi çekiyorsunuz. Şu anki gibi mesela. Bunu evde bunun için kullanabilirsiniz. Mesela bu şekilde kendinizi çekebilirsiniz. Veyahut da diyelim telefonunuzu sabitlediniz. Herhangi bir ürünü göstererek çekim yapabilirsiniz. Gayet şık, güzel ve malzemesi kaliteli. Hani şuraları plastik. Mesela şu ayak kısımları plastik. Şu gövde kısmı, şu uzayan gövde kısmı yanlış bilmiyorsam alüminyum. Ama gördüğünüz gibi mesela şu an gayet sabit durabiliyor. Hatta ayaklarını şu şekilde daha da uzatabiliyorsunuz. Hani daha sağlam basması için. Ama şimdi gelelim asıl meseleye. Bunu kimler kullanacak? Şimdi arkadaşlar, ürün güzel. Bunu evdeki çekimlerde kullanabilirsiniz. Böyle sabit duracağınız yerlerde. Selfie çubuğu olarak video çekimlerde veyahut da fotoğraf çekmek için kullanabilirsiniz. Bu konuda da sıkıntı yok. Fakat maalesef bu dış çekimler için yeterli değil. Neden?
Birincisi kısa dış çekimlerde. Hani oturarak dışarıda bir yere sabitlediğinizi varsayalım. Oturduğunuz zaman bile bir nebze alçak kalıyor. Çünkü bunun maksimum uzunluğu yanlış bilmiyorsam kutusunun üstünde de yazıyor. 89 santim oluyor. 89 santim maksimum uzunluğu. Hani 89 santim nedir? Şöyle söyleyeyim size. Varsayalım ki bir bankta veyahut da bir sandalyede oturuyorsunuz. Tripodunuzu, daha doğrusu monopodunuzu yere sabitlediniz. Bu sizin göz hizanıza bile gelmiyor dış konumda. Bu birincisi. İkinci eksi yönü ise bu. Evet, 89 santim oluyor mu? Oluyor. Gayet uzuyor. Fakat şöyle bir kötü yanı var. Bunu biraz şöyle uzattığımızı varsayalım. Bunun üstünde bir ağırlık olduğunuzu varsayalım. Şöyle gördüğünüz üzere şu uzunlukta bile gayet çok rahat şekilde titriyor. Hani bu 89 santimi açtığınız zaman ve yere koyduğunuz zaman hani sabit dururken bile, yani yere bıraktığınız anda bile gayet fazla bir titreşim var ki bunu eğer ki rüzgarlı bir havada kullanmayı düşünüyorsanız kötü bir deneyim sunar size. Hani o konuda biraz sıkıntılı. Yani dış kullanıma hiç uygun olmayan bir selfie stick diyelim. Eğer bunu monopod olarak kullanmayı düşünüyorsanız. Bir, boyu yetersiz. İki, çok gayet titreşimli çalışıyor sabitlediğiniz zaman. Bu konularda gayet kötü. Ama artısıyla eksisiyle ürün bu. Şu an Amazon'da 155 TL gibi bir fiyat olması lazım. İndirimle beraber eğer uygulama üstünden ilk defa satın alım yapacaksanız indirim koduyla beraber 122 TL mi? Yanlış bilmiyorsam 120 küsur TL bir fiyata geliyor. Sadece alacak kişilere de bir nebze fikri olsun. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sadece kısa bir izlenim videosuydu bu. Herhangi bir inceleme videosu falan değil. Sadece ilk bakışta fikirlerimi aktarmak istedim. Hepsi bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.